Sektörümün değerli insanları, Meteks'in Gülveren Şubesi'ndeki etkinliğin birinci gününden tekrar merhabalar. Efendim biz bugün sizlerin karşısına sık sık çıkacağız. Çünkü güzel bir etkinlik geçiriyoruz içeride. Dışarıda ise etkinlikten alışveriş yapanları yolcu etmek üzere ara ara efendim tekrar dışarıdan da sizlere haberler yansıtıyoruz. Şimdi ürünü aldıktan sonra sıcağı sıcağına götürmek istiyorlar perdecilerimiz. E haklılar da, çünkü ucuz aldıkları ürünü hemen bir kampanya yoluyla onlar da satma çabasındalar. Efendim yine bir perdecimiz yanımızda. İzninizle perdecimize mikrofon uzatalım. Keçiören Bağlum'dan kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar. Ee, yirmi beş yıldır Ümit Perde ailesi olarak değerli müşterimize hizmet veriyoruz.
Merhaba.
Aynı zamanda sektörümüzde sürekli çalıştığımız Meteks'le bir çalışma bağlantımız olduğu için ve bir gün de bir kampanya yaptıkları için burada bulunduk. Hem destek amaçlı hem de ihtiyaçlarımızı giderdik. Hepsinden çok teşekkür ederiz. İşletmemize amcamla beraber yapıyoruz. Amcam yirmi beş yıldır bu sektörde. Ben de on iki yıldır kendisinin yanındayım.
Peki ablacığım, diyecekler ki uzaklaşma gel.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Ee, genç perdecimizin adı soyadı ne diyecekler?
Ahmet Çeliker.
Ahmet Çeliker.
Evet efendim.
Ee, peki e, Ahmet, etkinliklerin faydasını öğrenmek istiyorum. Sadece elbette sana değil, birçok perdecimize bu etkinlikler fayda sağlıyor. Mesela kendi açından bu etkinliği değerlendirebilir misin?
Ya kendi açımdan bu etkinliği tabii ki değerlendirebilirim. Sürekli firmalarımız sürekli indirimler, kampanyalar yapıyorlar. Biz de sürekli bu sektörün içerisindeyiz. Ya fiyatlar oldukça uygun. Yani piyasa emsallerine göre hatta çok çok uygun diyebilirim. Biz de ihtiyaçlarımızı dediğim gibi giderdik.
Sürekli çalıştığımız firma olduğu için tekrardan devam edeceğiz ilerleyen zamanlarda da.
Peki neler aldınız?
Güneşlik, adafonluk, blackout ihtiyaçlarımız bunlardı. Bunları giderdik. Şu an için yeterli bunlar da.
En çok da bunlar gidiyor zaten, değil mi?
Aynen. Evet evet.
Yani e, güneşlik bir e, perakende dükkanın demirbaşıdır.
Tabii tabii öyle. Kesinlikle öyle.
Olmazsa olmazıdır.
Yani onun için de yanında blackout ve adafon da eklememiz gerekiyordu ihtiyaçlarımızdan kaynaklı. Bu şekilde ihtiyacımızı giderdik.
Tabii semtine göre, iline göre ürünler değişir ama Keçiören Bağlum'da hala ben güneşliğin gittiğini düşünüyorum.
Ya şöyle e, insanların dillerinde kırsal kesim olarak geçtiği için hani biraz daha aşağı taraflara bakarak böyle hem maliyetler açısından böyle Zebra Store'a bakarak çok çok daha güneşlik tercih ediliyor. Hem kullanım açısından hem fiyatlar açısından güneş tercih ettikleri için biz de güneşlik bulundurma ihtiyacına devam ediyoruz.
Zaten Ankara'nın diğer elit semtleri içinde perde sistemlerinin envai çeşidi Meteks'in bünyesinde var.
Hı hı.
Perde sistemlerinden de yararlanıyor musun?
Tabii ki Zebra Store, e, ahşap jaluzi, tabii ki onlara bakarak güneşliğimiz daha fazla tercih edildiği için stokta girme ihtiyacında bulunduk.
Evet. Tabii.
Diğerlerine tabii stok giremediğimiz için sürekli Meteks firmasıyla iletişim halindeyiz, çalışıyoruz.
İyi yaptın elbette. Ben tekrar seyirciye dönmek istiyorum. Efendim Meteks'te sadece tül ve fonluk yok elbette. Meteks'te ham madde bile var. Yani alüminyumundan tutunuz da e, bir perde sistemleri atölyesine lazım ola, olabilecek mesela sarf malzemeleri de var. Bu nedir? Yapıştırıcılardan bantlara. Öyle ki dikiş atölyeleri için dün ben Meteks'in bünyesinde üst katta masura ve mekik bile gördüm dikiş makinesi için. Yani en ince detayı, en küçük detayı bile düşünmüşler. Evet, iki bin yirmi beşe girdik.
Evet.
Güzel bir yıl olmasını temenni ediyorum. Siz özellikle siz perakendeciler için daha güzel bir yıl olmasını diliyorum. Ee, üst üste gelen zamlar biraz bizleri üzdü ama Meteks gibi firmalar imdadımıza yetişti. Evet, Meteks'i tavsiye ediyorsan, buraya kendin gibi diğer perakendecilerin de gelmesini ve yararlanmasını istiyorsan bir davet rica edeceğim senden. Haydi bakalım, tüm Türkiye'yi buraya davet et.
Ya biz de böyle başından dediğim gibi yirmi beş yıllık, yıllık firma olarak e, burayı tercih ettiğimiz için tüm firmaların gelip fiyatları, kaliteleri görmelerini tavsiye ediyorum herkese. Herkese hayırlı işler, iyi çalışmalar dilerim.
Ben de sana hayırlı işler diliyorum tabii sevgili amcana, e, tüm aileye. İnşallah bu güzel ürünleri güle güle satarsınız. Zaten burası sizin yeriniz. Sık sık geliyorsun.
Öyle tabii ki, evet. Hı hı.
En azından haftada bir gün geldiğini düşünüyorum.
Sürekli geliyor.
Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizle de iyi çalışmalar dilerim.
Sağ ol.
Evet değerli sektör mensupları, Ankara soğuk ama içimiz sıcacık. Çünkü gerçekten burada sıcak bir atmosfer var. Zaman zaman kalabalıklaşıyor, zaman zaman sakinleşiyor. Zaman zaman inanır mısınız kasada e, kuyruklar dahi oluşuyor. Biz Meteks'i tercih edenlere teşekkür ediyoruz.